İstanbul Boğazı'ndaki bu manzara görenlerin tepkisini çekiyor. Balıkçıların gırgır tekneleriyle avlanması yasal. Ancak bu ne kadar doğru tartışmalı.
Balık yok. Gelen balık da muhtemelen zaten Boğaz'daki ne yazık ki gırgır arkadaşlar yakın mesafelere ağ attıkları için onların ağına takılıyor.
Gırgırlar çok yakın toparlandıkları için de beş saattir hiçbir şey tutmadık. Herhalde biraz daha böyle devam edecek.
İstanbul Boğazı'nda avlanan gırgır teknelerinin balıkların göç yolunu kestiği öne sürülüyor. Bu durumun Marmara ve Karadeniz arasında göç eden balık türlerinin azalmasına ve deniz ekosistemine zarar verdiği iddia ediliyor.
İstanbul Boğazı'nda yirmi dört metre derinlikte gırgır tekneleriyle balık avlanabiliyor. Kireçburnu ve Beykoz'da iki noktaya izin veriliyor.
Karadeniz'den Marmara'ya girmek için gelen balığı Marmara'ya ulaşmadan orada o tekneler paylaşıyorlar. Sinek geçemez o ağların arasından. Dolayısıyla bu yasal olarak sorunsuz bir durum gibi gözükse de ahlaki olarak sorunludur.
Marmara Denizi'nde otuz yıl önce yaklaşık yirmi balık türü avlanabiliyordu. Bugünse balık avcılığının yüzde seksen beşini sadece yedi balık türü oluşturuyor.
Avladığımız balıkların önemli bir kısmı göç balığıdır. Eğer biz bu biyolojik koridoru kapatırsak, buralarda e, gırgır avcılığı gibi endüstriyel balıkçılığa, büyük teknelerle avcılığa izin verirsek bu biyolojik koridoru kapatmış oluruz.
İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi de açıklamasında Marmara Denizi ve İstanbul Boğazı'nın yüzde doksanında gırgır avcılığının kesin olarak yasak olduğunu belirtti.